Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnnemâ bu'ithtu muallimen. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, hutbemin başında okuduğum Alak suresinin ilk 5 ayeti, Kur'an-ı Kerim'in insanlıkla buluşan ilk ayetleridir. Bu ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur: Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan yaratmıştır. Oku. Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Kalemle yazmayı öğreten O'dur. İnsana bilmediğini öğreten O'dur. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Ben bir öğretmen olarak gönderildim. Değerli müminler, yüce dinimiz İslam'a göre ilim öğrenmek, kadın erkek her Müslümana farzdır. İlim, öncelikle kişinin kendini, Rabbini ve çevresini tanımasıdır. Yaratılış gayesinin farkında olmasıdır. Varlığı ve bütün kainatı doğru okumasıdır. Aziz Müslümanlar, bilgiyi kıymetli kılan insanlığın faydasına olmasıdır. Sahibini Allah'ın rızasına ulaştırmasıdır. Toplumu adalete, doğruya ve iyiliğe götürmesidir. Haksızlıktan, zulümden ve her türlü kötülükten uzaklaştırmasıdır.
Zihinlerin bulanmasına, nesillerin ifsadına, toplumların helakine, dünyamızın tahribine sebep olan bilgi ise değersizdir, zararlıdır. Kıymetli müminler, cehalet İslam'ın en büyük düşmanıdır. Bütün kötülüklerin kaynağıdır. Cehalet kişiyi Allah katında da insanlar katında da değersiz kılar. Okumak, faydalı bilgilerle donanmak, ilmi insanlığın hayrına kullanmaksa kişiyi yüceltir. Yüce Rabbimiz "Kul hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn" De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Buyurmaktadır. Bir başka ayette ise hakiki ilim sahipleri şöyle övülmektedir. Kulları içinde Allah'a en çok saygı duyanlar alimlerdir. Değerli Müslümanlar, ilim yolu cennet yoludur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim öğrenmek için yola koyulan kişiye Allah cennete giden yolu kolaylaştırır buyurmuştur. Bizler geçmişte olduğu gibi günümüzde de bu bilinçle ilme sarılırsak, bilim ve teknolojinin imkanlarını doğru kullanırsak, insanlığa yeniden yön verebiliriz. Kalem ve kelamın gücünü hayatımıza yansıtırsak, tüm dünyaya yeniden adalet ve iyiliği hakim kılabiliriz. İlim ve irfanı mihmandarımız kılarsak, ilahi ve insani değerlerin örselendiği ve ötelendiği günümüz dünyasına yeniden umut olabiliriz. Ancak ilim ve irfandan uzaklaşırsak, bilgi ve teknolojiyi amacı dışında kullanırsak felakete sürükleniriz. İnsanlık bugün içine düştüğü zulmün ve haksızlığın karanlığından, şiddet ve huzursuzluk girdabından kurtulamaz. Kıymetli müminler, önümüzdeki pazartesi günü yeni bir eğitim öğretim yılı başlıyor. Milyonlarca çocuğumuz ilim ve irfan yuvası okullarımızla buluşacak. Yavrularımızın milli ve manevi değerlere bağlı, milletine ve insanlığa faydalı nesiller olarak yetişmesi hepimizin ortak görevidir. Öyleyse İslam'ın emrettiği ilim ufkuyla göz aydınlığı yavrularımızı aklı, duygusu ve ameli birbiriyle dengeli olan bir mümin olarak yetiştirelim.
Çocuklarımızı eğitirken başlıca yöntemimiz Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et ayeti kerimesi olsun. En temel gayemiz ise İnnemâ bu'ithtu liutemmime salihal ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuran sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakıyla çocuklarımızı ahlaklandırmak olsun. Bu vesileyle yeni eğitim öğretim yılının öğrencilerimize, öğretmenlerimize, ailelerimize ve milletimize hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Muhterem Müslümanlar, hutbemi sonlandırırken bir hususu daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı 4-6 yaş grubu Kur'an kurslarımız önümüzdeki pazartesi günü başlıyor. 18 Eylül'de ise bütün Kur'an kurslarımız açılacak olup kayıtlarımız devam etmektedir. Ayrıca kurslarımıza gelemeyecek kardeşlerimiz için çevrim içi eğitimler düzenlenecektir. Çocuklarımızı, gençlerimizi, kadın erkek her yaştan insanımızı sahih dini bilginin öğretildiği Kur'an kurslarımıza bekliyoruz. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifiyle bitiriyorum. Ya öğreten ol, ya öğrenen ol. Ya dinleyen ol, ya da ilmi destekleyen ol. Beşincisi olma, helak olursun.